Evet arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lavaştan tost yapacağız. Önce tereyağı koydum tavama. İyice her yerini tavanın yağlıyoruz. Sonra bunun içine şöyle sucuklarımızı diziyoruz. Biraz pişmesini bekliyoruz. Burada 4 tane yumurta var. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiberim var. Bunun üstüne 4 tane yumurta. Bunu böyle üstüne şöyle gezdiriyoruz. Şimdi yumurtanın pişmesini bekleyeceğiz. Benim tepsim, tavam biraz büyük olduğu için lavaşları şöyle yerleştireceğim. Bunu şöyle ters çeviriyorum. Evet. Şimdi bunun üstüne şöyle kaşar peyniri serpiyorum. Şöyle salamlarım var. Salamlarımı koyuyorum. Bunun üstüne tekrar kaşar peyniri serpiyoruz. Muhakkak deneyin. Şöyle tekrar koydum lavaşlarımı. Kaşar peyniri onu yapıştıracak. İyice bastırıyorum. Şimdi bunun üstüne de tereyağı koyacağım. Ters çevireceğim.
Evet, kızardı. Şimdi servise alıyorum. Evet, tostumuz pişti. Şimdi servise hazır. Siz daha küçük tavada yaparsanız tek lavaşı kullanabilirsiniz. Bizde şu anda herkes beklediği için ben büyük tavada yaptım. Evet, hazır. Herkese afiyet olsun. Yapmanızı tavsiye ediyorum.